Hadi buradan buradan baksana, girişi görmüyorsun.
Hangisine bineceksin?
Seç bakalım hangisine.
Geç beğen bakalım. Tamam. Ona mı? Hadi bakalım, iyi, hadi ona gidelim bakalım.
Sen acaba neden onu seçtin? Burada bir sürü kepçe var baksana. Demin de ona binmek istedin, şimdi de ona binmek istiyorsun.
Çok da merhaba.
Batu galiba Bera'da binmek istiyor.
Hazır mıyız? Hadi atla bakalım. Tamam. Böyle, bunu böyle yapıyoruz. Evet. Hazır mısın? Başla bakalım.
Dursun azıcık.
Vay.
Vay, çok güzel öğrenmişsin. İyi ki ikinciye tekrar bindin Batu.
Alamadın ama.
Nasıl kapatıyorduk? Yana, yana.
<chuckles> Dene, deneyerek öğren.
Tamam, lütfen.
Ben de bilmiyorum. Deneye deneye öğren. Evet, bravo. Hem de çok kum aldın Batu.
Şimdi babacığım. Heh. Şimdi de bir iki bu şunu bırak, şunu bırak, onu bırak bak. Şimdi bak bana bırak. Bak.
Hayır, Batu daha güzel kullanıyordu.
Biraz asabiyiz de galiba.
O bir şey yapamayınca sinirli.
Batu çok güzel kullanıyordu. Babası hiç kullanamadı. Bak gördün mü ne kadar çok aldı Batu. Ha bir de döndürüyorsun. Bir kere daha göstersin mi baban oğlum?
Kırmızı çalışıyor. Hırs yaptı.
Evet, evet.
Yavaş yavaş ama Batu.
Yavaş. Batu.
Batu, bir kere daha göstereyim mi istersen?
Evet.
Evet, hadi.
Hadi gel bakalım. Tamam. Çok iyi binersen yapacak.
Onda, ondaki, ondaki sıkıntı, pardon, ikisini aynı anda kullanmaya çalışıyor.
Bak şu çekiyorsun.
Onu söyler misin?
Ya robot gibi zannediyor.
Evet. Şimdi şöyle kum almak istediğin zaman bunu kullanma.
Robot gibisin.
Tamam mı? Bak bununla şimdi onu göstereceğim şimdi sana. Bu sadece bunu kolu açtı. Bak. Kum alırken bunu kullanma. Bak şimdi kum alacağız seninle. Oraya bak ama bak ne yapıyor. İndirdi. Tamam, sonra sen yapacaksın. Bak şimdi.
<chuckles> Sonra ben alacağım.
Bunu bıraktı. Bak şimdi evet bak kum alıyoruz. Bunu hiç ellemiyorsun, tamam mı? Şimdi kum alacağız.